Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bölüm arasında biraz ağaç kestim. Öyle geldim. <clears throat> İlk başta alanımızı genişletmekle başlayayım. Ağaç, sadece ağaç değil yani şey de kestim. Şuradan bir iki tane, şundan üç tane, şundan hatta altı bundan alalım. Bir tane daha bundan alalım. Bir tane balta, bir tane kazma yapacağım ki rahat işimizi yapalım. Biraz fazla şey yapacağım, elimizde bulunsun diye. Şurayı biraz genişletip ağaç alanı yapmak istiyorum. 2 blok sola, 2 blok sağa genişleteceğim. De aşağı düştüm. Allah'tan Keep Inventory'yu açmıştım da envanter gitmedi. Bu nereden geldi hiçbir fikrim yok. Şöyle genişleteyim. Biraz burayı fazla genişleteceğim hatta genişletmişken. Bunlar niye gitti? Tahta oldu. Biz şey yapmamış mıydık? Bir dakika, bir daha atlamak istiyorum. Acaba tahta 1 ile 2 tahtayı mı çeviriyor? Ha, direkt malzeme veriyor. Bunları da atalım. Bütün hepsini alalım. 3 kere hakkımız varmış. İkisini aldık. Üçüncüyü alıyorum. Sonuncuyu da aldım. Bir dakika, bir daha denemek istiyorum. Başka veriyor mu? O tahta itemleri de şey yapacağım bu arada. Eşya pişirmek amacıyla kullanacağım. Tamam, daha da vermiyor. Tahtadan ay taştan yine eşyalarımızı yapalım. Bir tane balta, bir tane kazma yapacağım. Bir tane kılıç, bir de kürek yapalım yapmışken. Şunları kolay keselim en azından.
Şöyle koydum. Şunu da bir alalım. Şurayı biz her iki taraftan bir sağ daha büyütüp rahat yer yapmak istiyorum şuraya. Hatta şöyle iki blok daha gitsem daha rahat olacakmış gibi ağaç alanı. Şuradan geçeceğim. Şöyle üçlü gidip burayı da şey yapacağım. Sandık odası. Sandık odasını yapmamın sebebi de rahat yerimiz olsun diye, envanterde sıkıntı olmasın. Yeter bence. Fazla gitmişiz. Aşağı düşenlere yapacak bir şey yok. Ortalama şuraya kadar kırmamız gerekiyor. Evet. Şunu da kıralım. Alan içerisini dolduralım. En azından artık biraz daha rahat takılabileceğiz. Yani yerimiz genişledi. Şöyle gelsin. Bir yanlış koymasam bir de güzel olacak. Şey yapalım. Seni içeri koyayım bir. Hiç harcamayalım. Bunu alalım.
Yok, yanlış hatırlıyorum. 48 tane de şey yapacağım. Orayı şurayı kapatabilmek için şu şekilde en azından düşmemizi engeller. Bir tane de şöyle koyalım, daha rahat olur. Şu crafting'i alalım. Şuradan sandıklarımızı bir alalım. Düşmeseydim iyiydi. Bu arada şu şekilde büyütmek istiyorum. Şunu şöyle yapalım. En azından geçiş yerlerimiz biraz artar. Bunları da alalım. Bu arada tam yetti burası. Şöyle odunları bir yere koyalım. Odunla alakalı olan kısımları. Bu da var. Şöyle bir koyayım. Tam girişine şunu koymak istiyorum. Yer alanı açılır. Toprakları karışmasın diye bir üstüne şuraya koyacağım. Şu tahta eşyaları geçici olarak şuraya koyuyorum. Şöyle bir kırayım. Şuraya da kırayım. Taşları şöyle koyacağım. Şunu şöyle koyuyorum. Şunu da şöyle koyacağım. Bunlar da şurada kalsınlar.
Taş şuradaydı. Bir tanesini şuraya. Bir tane yanlış koymasaydım iyiydi. Şöyle ve şöyle şimdilik. Hatta şunu da alıp bir tane bırakıp ikinciye koymuşum. Şöyle koyalım. Bir ocak yapmak istiyorum. Yapmışken iki neyse bir tane yeterli olur şimdilik. Şeyden dolayı yapacağım. Bizim 6 tane kömürümüz var. Bunun 26 tanesini bu şunun şeye döndürelim. Şurası da iyice doldu. Biraz kazmaya başlayalım. Bu arada gördüğünüz gibi 485 oldu. Biraz fazla kazmaya gerek yok. Alanı genişletmeye bakmamız gerekiyor. İyi, en azından şeyimiz de çıktı. Demir falan da çıkıyor. Buradan bunlar gelecek. Şu an barışçılda oynuyorum. Aklınızda bulunsun. Şu meşeleri tekrar atacağım oraya. Diğer meşeler nerede? Ha, şurada. Biraz olsunlar, elimizde bulunsun diye uğraşıyorum. Sen aşağı in. Sen bir aşağı iner misin? Aferin. Şunu da atayım. Şu da şurada kalsın. Şöyle bir kıralım. Şöyle biraz kırıp az malzeme elde ederek rahat şey yapmak istiyorum. Sen de aşağı in.
Bölüm aralarında yine ben odun keserim. Şunu da kır. Şunlar gelsin. Hatta aklıma şu geldi. Şunu şöyle yapalım. Kömürler dursun. Şu şurada kalsın. Hatta şunları dediğimiz gibi şey yapalım. O şey bitene kadar şurada kırmaya devam edelim. Bir tane daha suyla şey çıksa lav aslında güzel olur. Ben yanlışlıkla soyulmuş yaptım değil mi? Şöyle yapalım, en azından daha iyi olur. Kaç demir? 560 oldu. Kaç demirimiz oldu? 4 tane üstümüzde var. 6 tane galiba şey sandıkta vardı. Daha bitmemiş onun işi. Hatta şey yapalım. İkinci fırını yapalım. İkinci fırını yapmaya gerek kalmadı. En azından şu üçünü de pişirseler şunlar yeterli olacaklar. Yapmışken 3 tane 4 tane fırınımız olsa güzel olur. Biraz rahatlarız. Şey için yapıyorum. Onları da elimizde biraz meşale yapabilelim diye yapıyorum. Buradan şeye alalım. Bir tane daha şey yapayım. Ocak yapayım. Dördüncüyü de şöyle koyacağım.
Şöyle biraz kazıyorum. Bunlar çıkacak içerisinden. Demir işine başlasak mı? Şu an demir malzemeye geçesim yok ama en azından bulunsun. Demir hazırda bulunsun diye diyorum. Yeni geçeceğimiz şeyde belki ihtiyaç olabilir. Şimdi şeyi unuttum ben aslında, odun yeri yapsak iyi olur. Veya şimdi kalsın, ben ayarlayayım mı? Yok. 4 tane varmış veya 5 tane üstümde kalsın. Saplingler şurada, 4 tane de şunu alalım. Bir taneyi şuraya koyacağım. Hayırdır ya, niye büyüdü direkt? Bir saniye, hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet, geri geldim. Ufak bir telefon görüşmesi yaptım. O yüzden dolayı videoyu durdurmam gerekti. Şunu da koyalım. Şu nasıl hızlıca şu şekilde büyüdü onu anlamadım sadece. Arkaya doğru büyütmek gerekiyor. Büyütürüz. Sıkıntı değil. Şunları koyduk. Şu ikisini şuraya koyayım. Şunu da koyayım. 11 tane şeyimiz var. Gördüğünüz gibi demirimiz var. Hatta şunu 12 olacak. Telefonla konuşurken biraz burayı kırdım. Bir şey çıkmıyor adam akıllı. Şunları da kıralım. Demir de çıktı, güzel. Elimdeki kazma kırılana kadar kırayım.
Herhalde yeni şeye geçeceğiz. Aynen öyle. Boş harita verdi. Boş haritayı tam şuradayken kullanalım. Bunu şöyle şunları koyalım. Az kaldı. 2, 1. Aslında direkt şöyle kırabiliriz. En azından kar belki işimize yarayabilir. Kömür çıktı. İpeksi dokunuş olmadığı sürece bunlar işe yaramayacak. Odunları da alalım. Bunları da kıralım. Mecbur öldürdüm çünkü koyunlarımızın ölmesini istemiyorum. Anlaşılan artık bunları buradan almamız gerekecek. Yeni şey yapana kadar kalsın. Şunu koyalım. Bir envanteri boşaltayım. Taş alanına şunları bir atayım. Toprağa da bunu. İki tane şundan alıp yarısını buraya, yarısını bir yanına atayım. Pişe dursunlar. İkinci ağaç yeri de büyümüş. Güzel. Şunun bir yarısını çevireyim. 32 tane çubuğumuz var. Şu şuraya mı düzeltelim? Şöyle bir 48 tane. Bunun yarısını değil de 30, neyse yapalım bir 64'lük. Tamam. Çubuklar kalsın, ihtiyacımız olur. Bunun tamamını bir çevireyim.
Elbet ihtiyacımız olacak. Zaten yer genişletmek amacıyla kullanacağız. Şunlar alalım. Şunları bir tane genişlikte şöyle götürelim. Hatta şunu da yapalım. Bir blok daha gideceğim. Rahat rahat çalın. Veya şurayı biraz genişletelim. Şöyle yapalım en iyisi. Daha iyi olur. Şuradan 3 blok şöyle gidelim. Şunu bir blok daha gidip şu şekilde ortaya şey yapacağım. Biraz geniş alan yapmak için buradan döneceğim. 1, 2, 3, 4, 5 gitmişim. 2, 3, 4, 5. Şuradan devam edelim. Biraz önceki gibi fazla şey yapmayayım. Şurayı tamamladık. Geriye kalanını bir sonraki bölümlerde devam edelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.